Selam gençler. 42. testin 3. sorusu yine bir kara kedi sorusu. Hangisi düşüncenin akışını bozuyor diyor. Bakalım hangisi bozuyor. Minnesota Üniversitesi'nde çalışan bir grup araştırmacı biyonik gözlerin geliştirilmesi için biyonik gözler niye lazım? Görme engeli için lazım. 3 boyutlu yazıcı kullanarak yarı küre biçimli bir yüzeyin üzerine ışığı algılayan reseptörler yerleştirdi. Sağ olsunlar. Bakalım. Görme engeli işte yorumlayarak okumanın faydası. Biyonik gözler niye oluşturulur? Geliştirilir. Görme engeli yaşayan insanlar için. Görme engelini ortadan kaldırmayı amaçlayan araştırmacılar hangi araştırmacılar? Minnesota Üniversitesi'ndeki araştırmacılar. O zaman 2'de bir sıkıntı yok. Bu çalışma için özel olarak bir 3 boyutlu yazıcı tasarladılar. Peki. Üretim sürecindeki başarıya ulaşması için aşılması gereken en önemli zorluk, bir zorluk varmış bu yazıcıda herhalde. Eğimli bir yüzeyin üzerine elektronik cihazları yazdırabilmekte. Tamam, bunda da bir sıkıntı yok. 4'e geçiyoruz. Bu amaçla, yani eğimli yüzeyin üzerine elektronik cihazlarını yazdırabilme amacıyla ilk olarak yarı küre biçimli bir cam yüzeyin üzerine gümüş parçacıklar içeren bir mürekkep püskürtülmüş. Tamam, bunda da bir sıkıntı yok. Devam edebiliyoruz hala. Biyonik göz ameliyatıyla, şimdi bir dakika, biz yazıcıdan bahsediyorduk. Ameliyata ne ara geçtik? Burada bir sıkıntı var gibi sanki. Hastanın görme merkezine bir çip yerleştirilerek üzerinde kamera olan özel bir gözlükle görüntünün görme merkezine iletilmesi sağlanır. Tamam, biyonik göz ameliyatına daha geçmedik ki ama biz yazıcıda sıkıntılar vardı, onları halletmeye çalışıyorduk. Kara kedimiz demek ki 5. Bir devam edelim 6 ile. Yüzeye çarpan mürekkep. Evet bak bu buraya neden girmiş değil mi? Bir mürekkep püskürtülmüştü. Bu mürekkepten bahsetmeye devam etmesi lazım. Yüzeye çarpan mürekkep eğimli yüzey boyunca aşağıya doğru akmıyor. Aksine kuruyana kadar çarptığı noktaya tutunuyor. 5'i ortadan kaldırırsak sorunumuz çözülecek.